Dostlar selamlar, nasılsınız abi? Umarım keyifler yerindedir, sağlığınız sıhhatiniz yerindedir umarım. Abi bir süredir geliştirdiğimiz, yaklaşık bir, bir buçuk senedir geliştirdiğimiz Hotel Owner Simulator oyunumuz sonunda Steam'e çıkış yaptı. Yani demosu zaten Steam'de vardı. Ee, full versiyonunu Perşembe günü saat üç itibariyle Steam'de satışa çıkmış durumda oldu. Steam'e yayınlandı yani. Ee, aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten Steam sayfasına girebilirsiniz ve oyunu alarak test edebilirsiniz. Zaten Türkiye fiyatını da ona göre uygun olarak ayarladık. Ee, Türkiye fiyatı da şu an indirimli olarak yüzde on indirimde, e, çıkışa özel üç nokta on dört dolar. Ne kadara tekabül ediyor? Yaklaşık yüz küsür liraya tekabül ediyor diye tahmin ediyorum şu anda. Aynı zamanda geliştirici Erik Games, e, tabii ki biziz. Yayıncı da Playway şirketiyle anlaştık. Yani, e, neydi, bir tane ünlü bir oyunları vardı. Dur şuradan girip bakacağım. İşte Crime Scene Cleaner, e, ünlü bir oyunları. Gene House Flipper'da en ünlü oyunları zaten Elraenn'den falan filan biliyorsunuzdur abi. Onun dışında bu video bir çekiliş videosu abi. O yüzden çok uzun tutmayacağım. Ya bir, dün yayında aslında bu çekiliş muhabbetlerini konuştuk, ne yapsak ne etsek falan filan diye. Ama şimdi bütün takipçilerime açık olduğu için bu abi, bu oyunu takipçilerimden, abonelerimden yani abonelerimden üç kişiye hediye edeceğim. Ee, çekilişin şartları, e, kanalıma abone olmak ve yorumlara şey bir yorum bırakmak, katıldım ya da artı bir şeklinde falan filan. Ee, like atmak, abone olmak, bir de yorumlara katıldım veya artı bir tarzında. Yani kendinizi belli edin çünkü yorumlardan ben böyle şey yapacağım, isimleri seçeceğim, bir liste hazırlayacağım. Bir sonraki canlı yayında da çekilişi canlı olarak yapacağım ki e, haksızlık olmasın, bir şey olmasın. O şekilde e, bunu duyurmak için aslında bu videoyu çektim. Kısa bir video oldu ama e, böyle abi. <laughs> Şimdi ne desem bilemedim. Neyse. Abi kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video tutorial videosu olur. Bu bir duyuru açıklama videosuydu. Öyle dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bay bay.